Hayali ejderhalarla kavga ediyorlar. Bak A B S İcra bir tweet atmış dün. Allah aşkına C H P'nin hayali ejderhalarla kavga eden trollerine bak. A B S İrca diyor ki İ E T T'nin kendi hazırladığı arıza raporuna göre İstanbul'daki otobüsler bir gün içinde bin sekiz yüz yetmiş yedi kez arıza vermiş. Bu aynı zamanda bir dünya rekoru. Bu bilgiyi milyonlarca kişiye ulaştırmamıza yardımcı olan başta İsmail Saymaz, İbrahim Haskoloğlu, Solcu Gazete, Bellis, Muhbir, Haber Report, İzzet Çapa, Daily Ekremist, Nurs, Gençliğimiz Var gibi İ B B tarafından fonlanan hesaplara teşekkürü bir borç biliriz. Ayrıca yaptığımız bu küçük şaka sayesinde kırk yılın başında doğru bir bilgiyi paylaşmış oldular diyor. Videoyu biz diyor Veritas Analitik ben yani A B S İcra ve kedimiz Duman tarafından yaklaşık kırk beş dakikalık bir sürede hazırlandı. Videodaki her şey iki bilgisayar programıyla yapıldı. Yani hiç drone'umuz yok. Bize maliyeti ise demlik, iki demlik çay, yarım kilo bol tuzlu ay çekirdeği, bol, ya tuzlu yemese keşke. Bol tuzlusu zararlı ya. Maalesef kendilerine aktarabileceğimiz bir fon yok, fon da yok ama hizmetlerinin karşılığında istedikleri kadar çay ve çekirdekle ödeyebiliriz eğer kabul ederlerse diyor. Bir video yayınlıyor. Mevzu ne biliyor musunuz? <laughs> Şimdi drone <laughs> görüntüsü montajlamışlar bunlar. bin sekiz yüz yetmiş yedi kez arıza drone'u. Bunu da bu C H P'nin trolleri gerçek zannediyorlar. Tabii buradan yürüyecekler. Bunların parasını kim verdi falan diye. Bunları parasını kim ödedi? Bak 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 bak. Hani güya şeyi savunuyorlar. Halbuki şu görüntüden şeyleri A B S irca oturmuşlar. Bilgisayarda yapmışlar. Bir yok böyle bir drone uçurmaz. Zaten birazcık incelesem bu kadar drone uçulmaz. Arıza kayıt belgesi de gerçekten vermiş videoda. Bakın İsmail Saymaz ne demiş? Diyor ki el alem drone'la sınırlarını ve toprağını kollar. He İsmail. <laughs> AK Partililer ise yüzlerce drone'u İstanbul'un gökyüzüne bozuk otobüs çizip İmamoğlu'na laf sokmak için kullanıyor. Bunlara al uzayı incele diye uydu versen içinde ne oluyor diye İstanbul Belediyesi'nin üzerinde uçururlar. Lan lan nasıl böyle koca koca kaya gibi laflar, hep sahte herifler ya. Abi bu İbrahim var. İbrahim'i nereden hatırlarsınız? Hiçbir önemi olmayan trollün biri ama meclis başkanlığında ağırlanmış. Payeyi oradan alıyordu. Vallahi meclis başkanı ağırladı bunu ya. Vallahi. O da aynı kafadan. İşte Solcu gazetesi, muhbiri, tamam mı? Bunların hepsi böyle işte yok Daily Türkist, Daily Ekremist falan filan. Bunlar gençliğimiz var. Hepsi şey işte muhbir. Bunların hepsi şeyin İ B B tarafından fonlanan troller. İşte bu İ B B tarafından fonlanan troller klasik İngiliz taktiği. Olmayan şeylerle kavga ediyorlar. Bak bunların her şeyi sahtedir. Ee, Olmayan dertlere ağlama numarası yaparlar, kendilerini yere atarlar, olmayan dertlerle uğraşırlar, olmayan düşmanla savaşırlar. Hep böyleydi bunlar ama. İngilizlerde de sistem öyledir. Yani hayali bir ejderha vardır. Onu öldürmek için yola çıkarlar. Onu öldürmek için para toplarlar. Güya ejderha avına gidiyor İngiliz kralı. Ejderha çünkü çok tehlikeli. Ejderha gelirse ateş püskürecek ve Londra'yı yakacak. O yüzden ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Yedi krallığı korumak için yola çıkıyoruz. Mağarada ejderha kesecekler bunlar. Gidiyorlar bir mağaraya. Ejderha. O sırada da paralar, pullar, krallık, o geliyor büyük kral hepimizi ejderhadan kurtardı falan.
Hayatları böyle bir yalan üzerine. Bu C H P'li troller de İsmail Saymaz şudur budur gibi trollerin de öyledir. Hep dertleri bir olmayan şeyleri üzerinedir. Bunu daha önce de çok konuştuk. Niye bunlar böyle olmayan dertleri alıyorlar? Bunların sevinmeleri yalan, öfkeleri yalan, eleştirileri yalan, savaştıkları ejderhalar yalan, dronlar yalan, hepsi yalan yani, tamam mı? Yok, olmayan bir şeyle savaşıyorlar. Olmayan şeylere seviniyorlar. Olmayan şeylerle gurur duyuyorlar. Olmayan sözler, olmayan insanlar, kahraman dedikleri, bilmem ne dedikleri, her hiçbiri yok gerçek hayatta. Bunların kahramanları yok, olayları yok, üzüntüleri yok, hüzünleri yok, bir kavgaları yok, bir mücadeleleri yok, bir dertleri yok, bir paylaşmaları yok, bir sevinçleri yok, bir neşeleri yok. Hiçbir şey yok. Bunların gelen parası var. Bunlara ödenen hoppala, ondan sonra arabalar, evler, barklar, servetler falan. Sonra kendileri otururlar. Bunların hepsi, bu trollerin, C H P'li trollerin hepsi üç tane asgari ücreti, beş tane emekli maaşını bir gecede rakı masasına bırakır. Oradan da böyle yarı saat ama on bin liraya da geçiremiyoruz ki falan diye tweet atıyor. Lan! on bin liraya geçiren yok. Numara yapma. Geçen olmayan bir şeyle kavga ediyor. Bu, o, ama kendisi o arada o rakı masasına Ekrem İmamoğlu'nun gönderdiği parayı basıyor yani. Anladın mı? Beş tane emekli maaşı koyuyorlar. Pavyonlarda, meyhanelerde. Aslında var ya, yaz yaz. Bu dronların parasını kim ödüyor? <laughs> Sen bu tweet'i yazarken senin paranı kim ödüyor? <laughs> Ulan ya. Yemin ediyorum ya. Olmayan şeylerle kavga ediyorlar. Geç, al sana C H P bunlar. Çok acayip herifler ya.